İyi lan. Çok iyi. Lazerler, lazerler havada uçuşuyor.
Dağ başında bir gül gibi boynu bükük kalan yarim, dikenleri acıları yüreğime eken yarim. Bir kez sana bağlanmışım, ben kendimi unutmuşum. Ey, aşkın ile savrulmuşum. Sevdam beni kül eyledi, aşkın ile savrulmuşum. Sevdam beni ah kül eyledi. Berivanım, berivanım, boynu bükük da ceylanım. Berivanım, berivanım, köy kokulu da ceylanım. Sen güllere özenme gülüm, güller sana özensin. Üzme tatlı canlım be gülüm. Sen güllerden, sen menekşelerden, sen kar çiçeğinden daha güzelsin, emin ol bak.
Var ol baba. Var ol.